Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle çok güzel bir analitik geometri sorusu çözeceğiz. Soruyu okumak istersek ABC 3 nokta verilmiş. Bu 3 nokta ile eşit uzaklıkta bulunan noktanın koordinatları toplamı kaçtır şeklinde sorulmuş. Öncelikle bu ABC noktası bir doğru üzerinde mi yoksa üçgen oluşturabiliyor mu ona bakalım. A ile B'den eğim bulursak arkadaşlar biliyorsunuz y'ler farkı bölü x'ler farkıydı. Eğimimiz buradan 11 bölü eksi 7 yaptı. B ve C'den eğim bulursak arkadaşlar 9 bölü 9'dan 1 yaptı. Eğimler farklı olduğu için bir kere bunlar doğrusal değiller. O yüzden 3 nokta çizersek üçgen oluşturabilecekler. O zaman ben şöyle bir şey yapayım. 3 nokta koyayım. Bu 3 nokta ABC noktası olsun. Bu durumda bunlara eşit uzaklıktaki bir nokta dediğimiz zaman arkadaşlar ne bekliyoruz? Şu aralarda bir yerde bir nokta bekliyoruz. O zaman şöyle bir şey, bir nokta dersek. O zaman şu uzunluk, şu uzunluk ve şu uzunluk eşit olmalı. Bizden istenen de bu noktanın özelliği. Bu noktaya M noktası diyelim. Bu M noktasının özelliğine arkadaşlar bakarsak ABC üçgeni çizmiş olsaydık biz ne görecektik? M noktası ABC üçgeninin tam ortasında bir nokta ve üç köşede eşit uzaklıkta. O halde biz bu ne noktası diyorduk hatırlayalım. Buna biz çevrel çemberin merkezi diyorduk hatırlayalım arkadaşlar. Neden? Çünkü öyle bir çember çizsek ki 3 noktadan geçen, ABC noktalarından geçen bir çember çizsek bu durumda burası merkez olur. Bunlar yarıçap olurlar bu eşit uzaklıklar. Bizden istenen nokta bu M noktasının koordinatları. M noktasına A virgül B diyelim. O halde bana A artı B'yi soruyor. Ne yapabiliriz? Bir düşünelim. Şurada demin B ve C'nin eğimini bulurken eğimin 1 olduğunu görmüştük. Acaba bu eğimden gidebilir miyiz? Şimdi şunu biliyoruz. Biz merkez noktadan dikinersek aşağıya eğer iki eş parçaya böler. O zaman bu merkez nokta eğimler de çarpımı dik olur arkadaşlar. Yani şuraya h dersek MH ile BC dik olur. Demek ki eğimler çarpımı eksi 1 olur. O zaman ilk başta biz BC'nin eğimini bulalım. Demin bulmuştuk, tekrar bulalım. 11 eksi 2 9 bölü 14 eksi 5 9, eğim 1'miş. O halde MH'ın eğimi arkadaşlar eksi 1 olmalı dik olduğu için. Peki bunun eğimi eksi 1. Bu doğrunun denklemi bulalım. Yani şu doğrunun denklemini bulalım. Nokta bulmamız lazım. H noktası B ile C'nin orta noktası. Orta noktayı bulurken ne yapıyorduk biz? Toplayıp 2'ye bölüyorduk. O zaman B ile C'nin apsisini toplarsak 5 ile 14 topladım. 19 bölü 2 yaptı.
2 ile 11'i toplarsak bu da 13 bölü 2 yaptı. O zaman ben bu siyah doğrunun denklemini bulabilirim arkadaşlar. Bulayım hatta. Y eksi 13 bölü 2 eşittir m çarpı x eksi 19 bölü 2 dedik. Peki şimdi ne yapacağız? Acaba M nasıl bulacağız? Siyahı bulduk. Acaba başka bir doğru daha çizsek onu da bulsak olur mu? Mesela şuradan ben bir dik daha insem, aynı mantıkla AC'nin eğimini bulsam, buraya P diyelim. MP'nin eğimine geçerim. Bu doğrunun denklemini bulup buradan kesiştirebilirim. İki doğruyu kesiştirebilirim. Ama öyle yapmayacağım çünkü soruda bir kolaylık verilmiş. Koordinatlar toplamı soruluyor. Bu nokta A virgül B'ydi. Siyah denklemin bakarsak, siyah denkle yazdığımız denkleme bakarsak buradan y eksi 13 bölü 2 eşittir eksi x artı 19 bölü 2 yapıyor görüyorsunuz. Atarsak sola sağa x artı y eşittir 32 bölü 2'den 16 yaptı. Normalde deminki anlattığım yolu yapmam lazım ama burada koordinatlar toplamı sorulduğu için ve M noktası da bu tam siyah doğru üzerinde olduğu için burada denklemi sağlayacaktır. Yani A artı B 16 olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar zor bir soru, çok kolay bir soru değil. Burada eğimin 1 olması bizim işlerimizi kolaylaştırdı. Diğer eğimler daha rasyonel sayılar geliyor. O yüzden bulmak biraz daha zor oluyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.